Number One T V ekranlarından herkese merhabalar. Karaoke Van başlıyor. Daha önce hiç karaoke yaptınız mı?
Aa, evet.
Evet.
Yok, yapmadım güzelim.
Hayır.
Peki nasıl yapılır biliyor musunuz?
Hayır, yapmadığım için bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Peki ortalama bir rakam versen kaç defa yapmışsındır?
Çok da aklımda yok şu an. Bayağı yapmışımdır.
Sesiniz güzel mi?
Hayır, güvenmem.
Gerçekten mi?
<laughs> Yok, sesime güvenmiyorum.
Bakalım bugün kimler hangi şarkılarla bizim için karaoke yapacak?
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim.
Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka, yokuşlarım başka. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vaz geçebilirim, zincir yok ki benim boynumda.
Karaoke Van burada sona eriyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.